Yar yanar kervan geçer yüreğimden her gece. Dilimde nakışlıdır bir kelime tek hece. Yorulurum, yorgunum senin derdinden nice. Dağlarım var, o dağlarda yollarım yok benim. Tükenmeyecek derdi ilaç azdırır imiş. Mevla sevene mezar kazdırır imiş. İki gününü bir asır azdırır imiş. Sana ulaşmak için asırlarım var benim. Elime hançer değse gül zannederdi gönül. Gözüme hazan değse yaz zannederdi gönül. Bütün elemlerimi haz zannederdi gönül. Onulmaz yaralarım, sevdalarım var benim. Uzakların ışığı yanmaz oldu nicedir. Senin ismin kalbimde saklı nicedir. Hasretinle biçare beter oldum bilesin. Yüreğime sığmayan yangınlarım var benim. Ey gözleri bir ormandan daha muamma yeşil. Ey duyguları insanüstü mustakil. Bir sen varsın bende, benden içire ve tekil. Sana gelmez feryatlarım, çığlıklarım var benim. Beklenen gün gelir elbet, sabır ister dediler. Zaman geçti, büyüttüm goncalarım derdiler. Seni benden ayırıp yaban ele verdiler. Hiç tükenmez hicranım, sancılarım var benim. Adını alışmak koymuşlar nicedir unutmanın. Ben seni unutmuşsam yalan doğar fecirler. Her şafakta, her grupta seni anar yüreğim. Senden sonra sadece küllerim var benim. Yosun tuttu ağlamaktan gözyaşımın yatağı. Sensiz kurulmuyor gönüllerin otağı. Söyle sana bir lahza vuslatım var mı? Kavuşulması muhal yarınlarım var benim. Dalgalar senden yana çarpmaz oldu kıyıya. Martılar selamını getirmiyor nicedir. Uzaklarda sağ mısın, yaşıyor musun hala? Kalbimde senin için topraklarım var benim.